The seed that we plant in this man's mind will grow into an idea. This idea will define him. It may come to change, well, it may come to change everything about him.
Cobb rüyalarda saklı en derin arzuları bulmak ve zihin derinliklerinde yatan sırları gün yüzüne çıkarmak konusunda bir ustaydı. Ancak rüyalar aracılığıyla insanın zihnine bir fikir tohumu yerleştirmek başlı başına farklı bir meseleydi. Çünkü bu tohum zamanla bir fikre dönüşebilir ve bu fikir o kişiyi yeniden tanımlayacak kadar güçlü bir etki yaratabilirdi. Fakat bunun kritik bir koşulu vardı. Kişi zihnine tohumu ekilen bu fikrin bizzat kendi fikri olduğunu düşünmeliydi. Bu elbette hiç kolay değildi. Ancak gerçekleştiği takdirde bu fikir insanı bir virüs gibi ele geçirebilirdi. Inception işte bizi tam da bu noktada gün geçtikçe büyüyen bir tehlike için uyarıyordu. 1920'li yılların sonuna yaklaşırken Amerika'da sigara içen kadınların oranı yok denecek kadar azdı. Sigara maskülen bir alışkanlık olarak biliniyor ve kadınların kamusal alanda sigara içmesi ahlaksızlık olarak görülüyordu. O dönem American Tobacco'nun başı olan George Hill, pazardaki bu devasa potansiyeli fark etti ve bu konuda çalışması üzerine Edward Bernays adında bir adamı işe aldı. Modern propagandanın kurucusu olarak görülen bu genç adam, psikanalizin babası Sigmund Freud'un da yeğeniydi. Bernays'in bir planı vardı. Bir grup kadına New York'ta gerçekleşecek Paskalya yürüyüşüne ellerinde sigaralarla katılmaları için para ödeyecekti. Tabii işi sürprize bırakmayacak ve kendi fotoğrafçılarını tutarak fotoğrafların tam da planladığı şekilde dolaşıma girmesini sağlayacaktı. Ancak bu yeterli değildi. Bir slogana, yani bir fikir tohumuna ihtiyaç vardı. Bernays yapması gerekeni biliyordu. Çekilen fotoğrafları basına özgürlük meşaleleri başlığıyla servis ettirdi. Dönemin önde gelen feminist yazarlarından Ruth Hale da kendini bu meşalelerin coşkusuna kaptırmış ve şöyle yazmıştı. Kadınlar, bir özgürlük meşalesi daha yakın ve bir başka cinsiyet tabusunu daha yıkalım. Fotoğraflar kısa sürede bir eşitlik protestosu olarak algılandı ve ülke genelinde büyük bir yankı uyandırdı. Sigara artık bağımsızlığın, feminizmin ve gücün sembolüydü. Ve yalnızca 10 yıl içinde her 5 kadından yaklaşık biri sigara içmeye başlamıştı. Bernays'in ektiği tohum filizlenmiş, bir fikre dönüşmüştü. Ve bu fikir tarihte bir kırılım yaratmıştı.
An idea is like a virus, resilient, highly contagious. And the smallest seed of an idea can grow. It can grow to define or destroy you.
Aradan geçen yaklaşık 100 yıla baktığımızda kabul etmemiz gereken net bir gerçek var. İnsanlık fikir tohumlarına karşı hiç bu kadar savunmasız olmamıştı. Bazen öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki artık neyin gerçek olduğunu anlamak bile neredeyse imkansız oluyor.
Baudrillard simülasyon kuramında gerçekliğin yok olduğunu söyler. Ona göre ilerleyen teknoloji ve kitle iletişim araçları gerçekliği yok ederek gerçekle sanalın ayrımının yapılamadığı bir hiper gerçeklik yaratmıştır. Ve gerçekliğin yerini tıpkı gerçekmiş gibi davranan temsiller almıştır. Ancak ona göre bu öyle bir anda olmamıştır. Gerçekliğin tuzla buz olması dört aşamada gerçekleşmiştir. Her şey gerçeğin aslına sadık yansımalarıyla başlamıştır. Bu ilk aşamadır. Aklınızda bir protesto canlandırın ve bu protestodan çekilen bir videonun hiçbir manipülasyona maruz kalmadan sosyal medyada dolaşıma girdiğini düşünün. Olay net bir şekilde görünürdür ve kimin ne yaptığı ve ne söylediği açıkça ortadadır. Yani video olayın doğrudan bir yansımasıdır. Bu Baudrillard'a göre hala gerçektir ve temsil ettiği şeyden sapmamıştır. Bunu aynı zamanda Inception'da rüyanın ilk katmanına benzetebiliriz. Burada her şey neredeyse normaldir. İnsanlar sokaklarda yürür, kafelerde oturur ve şehir hayatı akar. İkinci aşamada temsil gerçekten sapmaya başlamıştır. Protesto videosu taraflı haber kanallarına düşer. Kişi veya kurumların inisiyatifiyle kırpılır ve çeşitli söylemlerle süslenir. Video artık sadece olanı değil, izleyen kişinin ne düşünmesi gerektiğini de ima etmeye başlar. Bu aynı zamanda rüyanın ikinci katmanı gibidir. Minibüs sahnesini hatırlayın. Gerçeklik artık fiziksel olarak bozulmuş, yerçekimi değişmiş ve zaman yavaşlamıştır. Temsil hala gerçeğe benzer ama sapma başlamıştır. Üçüncü aşamadaysa temsil gerçekliği artık inkar etmeye başlar. Protesto anından sahte bir video dolaşıma girer. Bir karşı propaganda üretilir, bağlamından kopmuş kareler yayılır. Bir anda herkes başka bir gerçeklikten bahsetmeye başlar. Artık gerçeğin kendisi değil, algı önemlidir. Rüyanın üçüncü katmanında kar fırtınasının ortasındaki anlamsız bir kale gibi. Temsilin gerçeklikle çok zayıf bir bağı vardır. Son ve dördüncü aşama ise temsilin gerçekliğin yerini almasıdır. Video artık unutulmuştur. Olaydan günler sonra protesto bir internet esprisine dönüşmüştür. Gerçek olay değil, onun dijital dünyadaki yansımaları konuşulur. İnsanlar bu versiyonu daha çok sever ve bu hiper gerçek evrenden çıkmak istemezler. Yani bu artık limbodur. Cobb ve Mal'ın bilinçaltında kurdukları şehirdir. Zamanın, mekanın ve benliğin kaybolduğu bu yerde gerçeklik çoktan unutulmuştur. Ve Mal buradan çıkmak istemez çünkü burası onun yeni gerçeği olmuştur.
Once an idea has taken hold in the brain, it's almost impossible to eradicate. An idea that is fully formed, fully understood, that sticks.
2016 yılında Amerika'da milyonlarca insan sandığa giderken tercihini özgür iradesiyle yaptığını düşünüyordu. Ama aslında birçoğu sadece bilinçaltına ekilen fikirleri gerçeğe dönüştürmek üzereydi. İngiltere merkezli veri analiz şirketi Cambridge Analytica, Facebook'tan topladığı 87 milyon kişinin verisini kullanarak insanların psikolojik profillerini çıkardı. Kimin korkuyla, kimin öfkeyle harekete geçtiği belliydi. İnsanların zaaflarını, öfkelerini, travmalarını, dini hassasiyetlerini ve milli duygularını tek tek ölçtüler ve ardından her bireye özel olarak sadece o kişinin görebileceği şekilde içerikler gösterdiler.
Ellerinde 50 binin üzerinde içerik tipi vardı. Bir kullanıcı ülkesinin tehdit altında olduğunu görürken, bir kullanıcı dininin tehdit altında olduğunu görüyordu. Bu durum herkesin politik olarak belirli kişilere veya görüşlere doğru itilmesi demekti. En tehlikeli olansa herkesin aklına yerleştirilen fikirlere sanki kendi fikriymiş gibi sarılıyor olmasıydı. Bu kampanya yalnızca 2016 ABD seçimlerini değil, Brexit sürecini ve başka ülkelerdeki demokratik süreçleri de etkiledi. Skandal sonrası Facebook tarihi bir para cezasına çarptırıldı, ancak milyonlarca insanın zihnine bir fikir tohumu yerleştirmenin bedeli parayla ölçülemezdi. Kontrolsüzce üstümüze atılan fikir tohumlarına karşı ne kadar savunmasız olduğumuzun farkında olmalıyız. Hatırlarsanız filmin açılış sahnesinde Cobb, Saito'yu kendisini ya da daha doğrusu zihnini rüya hırsızlarına karşı koruması için eğitim alması gerektiğine ikna etmeye çalışıyordu. Bu basit bir ipucu, bir çözüm önerisiydi. Kendimize ve maruz kaldığımız her bir fikir tohumuna eleştirel biçimde bakmamızı sağlayan bir mekanizma geliştirmeli, fikir hakkında fikir sahibi olmayı öğrenmeliyiz. Bu bizi geçmişin ve bugünün yanıltıcı fikirlerine karşı koruyabilir. Zira güvenilir bir totemimiz olmazsa ne zaman uyanık olduğumuzu nasıl anlayabiliriz ki?
Well, dreams, they feel real while we're in them, right? It's only when we wake up that we realize something was actually strange.